Herkese merhaba. Ben Fizyotez'den fizyoterapist Ceren Yılmaz. Bugün sizlere halk arasında kemik erimesi olarak bilinen osteoporoz rahatsızlığından bahsedeceğim. Osteoporoz, kemik mineral yoğunluğunun farklı faktörlere bağlı olarak düşmesiyle mekanik streslere daha açık hale gelmesi ve bunlardan etkilenmesi rahatsızlığı. Farklı oluşma mekanizmaları var bunun. Tek bir faktöre bağlı değil tabii ki. Kişinin sedanter yaşam tarzına sahip olması kemiğin yüklenmesini azalttığı için gelişimini engeller ve negatif yönde etkilenmesine sebep olabilir. Bunun dışında hormonal değişiklikler kemiğin kendini koruma mekanizmasını etkileyerek daha streslere açık hale getirir. Özellikle kadınlarda 40 yaştan sonra menopozun başlangıcıyla vücuttan östrojen hormonu çekilir ve kemikler kırılgan hale gelebilir. Bunun için önceden hiç osteoporoz daha başlamadan koruyucu rehabilitasyonla kemik mineral yoğunluğumuzu artırarak önlem almış olabiliriz. Bunun için de sağlık profesyonellerinden destek alabilirsiniz.